Çekiyorum. Böyle gitsin bana. Hı hı. Ne lan?
Kıymetli cemaat dağılmayalım.
Bayramlaşma devam ediyor ya. Dur şunu beklesin. Millet şimdi dağılır gider.
Bayramlaşanlar biraz muhtarlık önüne doğru toparlanalım. Bayramlaşanlar muhtarlık önüne doğru toparlanalım.
Oraya oraya. Aa. Ömer abi çektim videoyu. Sen çektiysen problem yok.
Oğlum ben de çek çek şöyle lan.
Çekiyorum çekiyorum.
Ha, güzel çek ha.
Gir içeri gir.
Niye hayırdır?
Orada bayramlaşma devam edecek.
Devam et.
Aa.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol sağ ol.
Sen devam et.
Oh, burayı da aldık. Görecek. Daha görmesini istediğin biri var mı?
Ay babanı niye çekeceksin mi paylaş?
Oğlum orada baba var. Kolay mı? Çekeceğim tabii ki değil mi? Şu evlatla çekeyim biraz ya. Evet. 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 En azından Almanya'ya atarız değil mi?
Yeğenim bayram mübarek olsun.
Seni seviyorum. Sen ne, ne zaman geldin? Sene ne bayram açamadık? Bu işte bir şansı var.
Bayram mübarek olsun.
Hadi bakalım ya.
Aramızdan ayrılıp Hakk'ın rahmetine kavuşanlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Sağ olanlara da sağlıklı iyi bayramlar diliyoruz. Kalfatlar olarak geçiş dönemini kısmen atlattık. Önümüzde daha uzun bir süreç bizi bekliyor. Bu süreçte en az zararla atlatmak için muhtar olarak elimizden geleni yapacağız ve çabalarımızı sarf edeceğiz. Kalfat'ın sorunlarının çözümü için ilgili devlet kurumlarıyla gerekli istişarelerimiz